Kendini mutlu et. Tövbe tövbe, aklıma garip garip şeyler geliyor. Her anının tadına var, tadını çıkar. Bakın kapalı A V M. Kapalı A V M'de bir gün geçireceğiz. Kapalı A V M'de bir. Ne diyorsun lan salak? Ananı.
Cellat bu iki oldu.
Korkunçlu karı gibi çıktı ya.
Evet, lavaboya gidiyor.
Hay altıma tükürdüm.
Lavaboda, lavaboda hiç yere saklanmadı.
Ödüm, ödüm bokuma karıştı.
Bak bak.
Allah'tan kamera ön kamerada değildi. Ödüm bokuma karıştı. Lan dur Mehmet'i korkutam. Yusuf. Lan mal. Ya sen ne mal bir çocuksun ya. Güvercin. Kuş kafalı.
Zaten çıkışı
Al işte gerizekalı. He yuvar, güvercin kafa.
Mehmet lavaboya bir de tek sen de gel.
Orada tuvalet var mı yoksa korkma için mi saklandın?
Tuvalet var var, lavabo var orada. Devam et. Yusuf gitme. Çok kötü bir yer. Gel gel.
Ne ya? Bura ne abi? Bura neresi?
Buraya sen dükkan açacaksın ya işte orası.
Arkadaşlar. Yani, gene birdenbire A V M, az önce A V M dedim, şimdi nereye geldik ya? Ben bıktım bunun olmasından sürekli. Ananı! Kapattılar beni burada. Lan! O siktir. <laughs> Lan beni burada kapalı tutuyorlar. Ee, kamerayı aç, gözükmüyor hiçbir şey. Allah sar! Oğlum önümü göremiyorum. Ee, oğlum içeriden de mi açma? Bu nasıl bir sistem? Bunu yapan müteahhitin gözü kör müydü? Allah Allah. Üstüme kapattılar. Bunu yapan müteahhit körmüş. Bu sefer yemez değil.
Bu sefer kamerayı dışarıya çıkartıp kendisi çıkmıyor.
<laughs> Seher fotoğraf, teşekkürler. Arkadaşlar buraya yapan mühendis körmüş. İçeride kalan kapıyı açamıyor. Düşünsenize eve giriyorsunuz. Sonra dışarı bir daha çıkamıyorsunuz. Arkada dabbe var. Tövbe tövbe. <laughs> Salak. Bakalım kapalı A V M'de başka neler yapılabiliyor. Oha durun bakayım, bir şey deneyeceğim.
Flash nasıl açıyoruz ki buradan? Bilmiyorum ben onu. Dur şuraya bakan mı? Bak şimdi. Bu gitmiyor.
Gideceksin. Yandaki açık.
Kapı gitmiyor. Ay oha. Ne kadar yüksek değil mi? Baksanıza şu işe. Allah'ın işe bakın. Ay. Ha, yürüyen merdiven değil mi bu? Ben babaanne olduğum için yeni biliyorum. Vay be. Teknolojiye bakma lan. Teknolojiye bakma ne biçim. Mofoçiko tosiko miko. Yürüyen merdiven. Ay amına teknolojiye bak amına. La bir yürüyor lan kendi kendine. Valla bizim hiç orada, orada oralarda yoktur yani. Al işte al.
Zafer. Ben kazandım lan.
Al işte bak. Arkadaşlar aa. Arabamı buraya kim çekti lan?
Abi dur lan dur lan birazdan şey gelecek, arabaya geleceğim ben.
Huu. Oha. Bak bakın Galatasaray Stadyumu. Galatasaray Stadyumu nasıl girdiniz? Ben girerim. Arkadaşlar. Vay. Dur ayakkabım bağcı açılmış. Arkadaşlar güldürmeyin beni ne olur. Aynen aynen kardeşim aynen. Oha bakın çok garip bir yer bura.
Lan nereye gidiyor? Ön tarafa doğru yürüyen bari.
Bali ne lan?
Eskişehir.
Arkadaşlar iftardan sonra kim sigara içti? Buranın hali ne? Bir şey söyleyeyim mi? Biz çıktıktan sonra yanmaya başladı bura.
Okul tuvaleti.
Aa arkadaşlar. Bakın. Çok garip değil mi? Sigara içiyor bacağı. Sigara çok zararlı. TikTok buna da engel atmazsın inşallah.
Arabayla otoparkta gezelim mi?
E, olur. Kim sigara içiyorsa söndürsün. Bak kim sigara içiyorsa söndürsün. Giderden çıkıyor. Naz teşekkür ederim. Hoş geldin. Evet bunlar gene bir plan düşünüyor. Böyle bir yere geldik. Açık adres verdin şu an. E olabilir de şu an bu saatte kim burada ne iş var? Manyak. Kimin ne iş var burada bu saatte? Ö D C, F C, TikTok'un ne? Okuyamadım. Galatasaray Stadyumu evet bura. Bak bak burada karşımda. Bakın burada. Allah billah. Bombalanıyoruz. Batman bombalanıyor. Nasıl ya? Havalı havalı havuç kafalı. Brokoli.
Poz ver.
Poz mu vereyim?
Evet.
Bu işte bir şey var.
Yayındayken.
Ben size söyleyeyim.
Yok lan bir şey yok. Bu nasıl dönüyordu? Bunu döndürsen diğer tarafa.
Selamünaleyküm.
Geç.
Poz mu vereyim?
Evet. Fotoğraf çekiyoruz şu an. Çek fotoğrafları, çek çek çek. Bir model gibi yürüsene.
Model gibi.
Evet.
Tövbe tövbe, ne oluyor acaba?
Gel çizgi üzerinde yürüsene.
Hemen dönüşünü al. Popodan git.
Nereye dönüşünü?
Dön geri dön.
Arkaya. Evet. Oo. <laughs>
Ne yapıştırdınız lan? Ne oluyor arkadaşlar?
Vallahi bir şey yok abiciğim. Yok yok hiçbir şey yok. Burada en safı biziz.
Emin miyiz?
Senin gibi bir cin varken.
Bana cin dedi arkadaşlar, gördünüz. Bakın. Şurada stat var. Ee, bir gün manitam olursa olmuş olacak. Yani stadla bir alakası yok.
Şey yapsana, bir maç anı.
Evet.
Şimdi maç bitmiş ve stat'tan işte oyuncular çıkacak bilmem ne, haber spikeri gibi. Hani hep olur ya arkada şey görüntüsü ve orada e, gibi girerler.
Evet sayın seyirciler, bugün
Ha, ben şey miyim? Sunucu.
Evet, sunucusunuz. Biz sana bağlı. Evet Cellat, sendeyiz şu an. Son durum nedir orada? Evet, hep bir geç gelir, evet. Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet. Şu anda şu an
Evet, şimdi sesimizi duydu sanırım. E, evet sendeyiz Cellat.
evet. Evet. Abi sus. Evet.
E, pardon arkadaşlar.
Evet.
E, bir sonra mı bağlansın? Evet buyur, sendeyiz, şu an çekiyor.
Evet. Abi sus abi. Bugün bugün Ali Sami Yen şey Türk Telekom Stadyumu'nun önündeyiz. Gördüğünüz gibi bugün kıran kırana bir maç oldu ve e, stada atlayan taraftarlar e, kendilerinden geçti. Bir tane e, oyuncunun kafasına su şişesi atıldı. Adam da o su şişesini atıp dedi ki su atılmaz nimettir dedi. Eline aldı ve su içti.
E, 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 Ce- Cellat.
Bu toprak, bu toprakları bu, bu unutmaması.
E, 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 maçın seyri nasıl değişecek peki? Ne olsa e, futbol takımı mutlu olur.
Gol atarsın.
Eee Nasıl mutlu olacaklarını tam olarak bilmiyorum çünkü ben kendimi de çok mutlu edemedim.
Bir yandan da yürüsene, o aksiyonu yapalım.
Evet, bugün her yerde oyuncularımız şu anda soyunma kabininden çık.
Ra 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 ra. Ra ra.
Evet, bugün gördüğünüz gibi mutlu olmanın formüllerini arayan futbolcularımız ee, şu kapı.
Aa, pardon.
Evet, e, çarptı. Bizim kameramanda bir iş var, bir şeyler oluyor. Ee, evet, gördüğünüz gibi stadyumumuzun önüne geldik. Şimdi oyuncularımız yavaş yavaş çıkıyor ve kendilerine bir
Kamyonla mı geliyor?
Evet, evet. Şey, Truva atı modeliyle geliyorlar buraya. Yani e, şu büyük varilin içine oyuncularımız sıkışıp böyle bir giriş yaptılar sahaya bugün. Mükemmel bir hava var tabii ki de dışarıda gene tekrardan burada buluştuğumuz için kendimi hayırlı hissediyorum.
E, gel şuraya, boş araziye gel gel.
Ha gene boş arazi.
Şimdi başka bir habere geçtin. Hadi gel.
Başka bir haber.
Evet, bu araziye öyle bir şey yapılacak ki, tamam mı?
Ha.
Ve sen bunu hem pazarlıyorsun hem de haber yapıyorsun. Ama çılgın bir şey.
Ne yapılacak?
Arasını bilemiyorum. Evet Cellat, sendeyiz. Bu yeni yapı hakkında bize neler söylemek istersin? Evet, evet, G P S çekmiyor sanırım. E, C, D, E, E, E,
Evet. Evet. Duyuyor musunuz beni? Ee, evet. Bura, burada, burada e, böyle koskocaman bir alan açtık ve buraları satın aldık. Tapuları, her şey bizim elimizde şimdi.
Ha, sen müteahhit oldun, spikerden çıktın.
Buralara spiker miyim gene?
Müteahhitsin.
Ya bura benim ve ben yapıyorum, ben tanıtıyorum.
Burası senin ve sen, soruyorum sana. Ee, e, merhabalar e, Özgür Bey. Ee, burada nasıl bir oluşum olacak?
Şu an müteahhitsem ona, onun moduna gideceğim.
Bizleri evet, evet, bizleri aydınlatın. Evet.
Burayı alacak mısınız?
Yok, biz meraktayız burada. Ne olacak?
Vallahi biz buraları aldık dedik ileride bize şey yarar, yarar sağlar bize. Biz burada otur, oturmak için aldık ama şimdi biz burada satacağız.
Kaç metre olacak?
Vallahi şimdi kaç metre buradan? iki yüz metre falan.
iki yüz metre yukarı mı?
iki yüz metre yanlamasına.
Şöyle yani.
Evet. Ee, burada iki yüz metre aldık. Burada çocuk parkımız olacak. Ee, çocuklarımız oynayabilecek. Ee, ondan sonra e, bir tane TikTok çekme yeri için bir tane bizim çocuklar var. İşte TikTok çekiyorlar. Bizim işte Cellat var, işte bilmem kim var. Onlar gelecek burada, onlara bir tane duvar yapacağız siyah. O duvarın önünde e, TikTok çekme alanı yapacağız çocuklarımıza. Çünkü yeni sosyal medya bizim dünyamızın şeyi.
<laughs> Teşekkürler.
Onu yapacağız.
Sağ olun. İyi günler. İyi günler.
Teşekkürler, eyvallah, sağ olun, sağ olun.
Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, TikTok çekme alan, alan... O beni tanıdı lan. Taksi bey. Ne oluyor oğlum? Az önce biz ne yaşadık? Az önce biz ne yaşadık oğlum? Ne oluyor lan? Az önce biz bir şeyler yaşadık ama tam olarak ne yaşadığımızı anlayamadım. Neyin kafasıydı acaba? Simay teşekkürler. Biz ne yaşadık az önce? Anlasak. Oğlum ben de anlayamıyorum. Olsun, olsun. Ee, buraları biz yaptırdık. Ananı, ananı. Kaçma, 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 kaçma benden.
<laughs> Seviyorum dedim ve gittin ha. Şş. Gitme. Seni seviyorum. Lan kime seviyorum dediyse gitti. Gitme lan! Yeter. Bu, bu sefer izin vermeyeceğim buna. Gitme. Kaçma. Gidiyorsun. Bilmedim uzaklara bakarken ardımdan. Lan gitme lan, yeter, tam gelmiyor. He he, öyle bir git ki sonuna kadar git. Hiç karda ayak izleri olmaz. Öyle bir git. Öyle bir git, hiç çok git ya. He, buradan dönersin de sen. Döndüğün zaman burada olur muyum bilmem. Artık döndüğünde burada olur muyum bilmem. O kadar gittin ama bilemiyorum. Şu an sana on dakikalık mesafedeyim ama gelemiyorum. Hayırlısı olsun. İnşallah burada oturanlardan bazıları beni nerede olduğumu tespit edip gelmezler. Böyle durumlar. Teşekkürler. Bakayım ilk üçte kim var? Simay altmış bir sıfır altı. Simay Simay altmış bir sıfır altı. Teşekkür ediyorum. Su Nil Okyanus. Teşekkür ediyorum. Naz. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Stadı göster, S S alacağım. Al. İlk defa stad gören koylu. Koylu milletin efendisi.